Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok muhterem kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamı ile selamlayarak sohbetime başlıyor. Ve de her zaman olduğu gibi alemlerin yüce Rabbine hamd ve senaların en mükemmel, en güzel, en muhteşemini arz ederek, onun bize bahşettiği nimetlere layıkı veçile şükrederek, nasıl şükretmemiz gerekiyorsa, Rabbimize, Allah'ımıza nasıl teşekkür etmemiz gerekiyorsa öylece şükrederek, ki bunu kasten söylüyorum, çünkü bizim şükrümüzden ne olacak, bizim teşekkürümüzden ne olacak? Ama bizim Ya Rabbi şükür dediğimiz o kısır ve kasir ifadelerimizi Rabbim yüce dergahında en güzel şekliyle kabul buyurarak bizim arzularımızı ve temennilerimizi lütfuyla karşılasın inşallah. Ona layık ve çile şükrederek söze başlıyor. Sonra Peygamberimiz, Efendimiz, Seyyidimiz Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerine de şanına yakışır şekilde salat ve selamlarımızı Rabbimizin katında o ne kadar değerliyse, ne kadar kıymetliyse, ne kadar şanı ve şerefi yüce ise, nasıl salat ve selama layıksa öylece salat ve selamda bulunarak söze başlıyorum. Rabbim yüce dergahında kabul buyursun. Değerli kardeşlerim, Efendimiz'den bahsetmeye devam edeceğiz. Kainatın efendisinden. Yine onunla bu sohbeti şereflendireceğiz. Rabbim haberdar eylesin ve de melekler Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna giderek bizim salat ve selamlarımızı vekilimiz olarak arz etsin ve ona buyursunlar ki dünyanın bir köşesinde ya Resulallah, ümmetin en hakiri senden bahsediyor. Kabul buyur ya Resulallah desinler. Ve bu sohbetler Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kurbiyetine vesile olsun benim için de sizin için de inşallah. Geçen hafta Duha suresini tahlil etmiştik. Beraberce anlamaya çalışmıştık.
De belirli zaman içerisinde, böyle sınırlı zaman içerisinde değerli kardeşlerim, tefsirlerimizi okuyoruz. Onlar ne diyorsa geliyor, size anlatmaya çalışıyoruz. Hani sizi belki bazı tefsirlere müracaattan kurtarıyoruz diyebilirim. Zamanınız, meşgaleniz eğer tefsirlere müracaata size fırsat vermiyorsa, işte biz kısaca kardeşiniz olarak size bu imkanı sunmaya çalışıyoruz. Şöyle gelirken baktım da tefsirlere, efendim İnşirah suresini, Elem Neşrah suresini bugün inşallah beraber alacağız. Ki zaten Duha suresinin devamıdır. Hem Kur'an-ı Kerim'de peş peşeler malum, hem de manen de öyle. Her ikisi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsediyor. Hatta selefimizden ikisini bir sure olarak addedenler ve namazda aradaki besmeleyi çekip ikisini bir rekatta tek sure olarak okuyanlar bile var. Böyle rivayetler var değerli kardeşlerim. Bugün de inşallahurrahman Elem Neşrah suresini, İnşirah suresini anlamaya çalışacağız. Peşinen şunu söyleyeyim. Ruhunuz inşirah etsin istiyor musunuz? Rahatlamak için bu sureyi bolca okuyun Duha suresiyle beraber. Muhakkak ezberinizde olsun bu iki sure. Muhakkak ezberleyin. Ve Duha suresini ve Elem Neşrah suresini muhakkak ezberleyin. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsediyor. Ben küçüklüğümde hatırlıyorum. Babacığım Cenab-ı Hak cennetteki makamını âli kılsın inşallah. Çok okurdu bunları mihrapta. Ben bu sureleri babacığımın arkasında dinleyerek ezberlediğimi hatırlıyorum. Yani diğer sureleri yüzünden çalıştık, ezberledik de. Ama bunları bilhassa Duha suresini babacığım çok okurdu. Ondan dinleyerek ezberlediğimi hatırlıyorum. Ben de kardeşlerime diyorum ki bu iki sure de mutlaka ezberlerinizin arasında olsun ve namazda çokça okuyun inşallah. Yani yanlış anlamayın ne olur. Ben iki rekatlı bazı namazlarda birinci rekatta Ayetül Kürsi'yi okuyorum. Şöyle Rabbimden bahsetmiş oluyor. Çünkü ayat-ı ilahiye Rabbimizi anlatıyor. Sonra da ikinci rekatta da Duha suresini okuyorum. Orada da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sanki huzuruna gidiyoruz böyle. Öyle olunca hani kelime-i tevhidde, kelime-i şehadette olduğu gibi iki rekatta bir Rabbimizin yüce zatından bahseden bir sure okumuş oluyoruz veya işte bir ayet okumuş oluyoruz. Sonra ikinci rekatta da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bahseden ayetleri ve sureyi okumuş oluyoruz. Size de tavsiye ediyorum, hatırlatıyorum. Bir hatıra tabii hangisini okursanız olur da ama Okuyun inşallah namazlarınızda Ayetül Kürsi'yi okuyun, Amener Resulü'yü okuyun, Huvallahü Lezi'yi okuyun. İkinci rekatlarda da böyle Duha suresini okuyun, Elem Neşrah suresini okuyun veya işte ve Duha suresini birinci rekatta okursanız ikinci rekatta Elem Neşrah okuyun. Ara sıra çok nadir de olsa ikisini de bir rekatta okuyun nafile namazlarda, farz namazlarda değil. Arada besmele çekseniz de olur, çekmeseniz de olur. Çünkü nafilelerde vüsat vardır. Bir rekatta birkaç surede birleştirilebilir. Farzlarda pek Hanefi mezhebi müsaade etmez de ama nafile namazlarda veya ben daha önce de söylediğimi size hatırlıyorum. Böyle mesela rekatı uzatmak istiyorsunuz. Yasin'i, Tebareke'yi veya uzun sureleri okuyamayan kardeşlerimiz uzun bir namaz kılmak istiyorlar. Ne yapacaklar? İşte birkaç sureyi beraber okuyarak arada besmeleyi okumuyoruz tabi bildiğiniz gibi Hanefi mezhebine efendim müntesip kardeşlerimiz olarak, ama diğer mezheplere bağlı olan kardeşlerimiz rahatlıkla okuyabilirler. Onun için söylüyorum çünkü onlara göre besmele okunması lazım ve şart. Evet, Bismillah deyip Rahman ve Rahim Allah adıyla deyip sohbetimize başlıyoruz. Cenab-ı Hak Hazretleri her işimizi onun adıyla başlanılabilen iş kılsın inşallah. Müminin, Müslümanın her işi besmele ile başlayan ve de dolayısıyla Müslüman her işine besmele ile başlayabilen kişidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrediyor bize. Her işinizin başında besmele çekin. Bismillahirrahmanirrahim. Geçenlerde Allah dostlarından bir zatı ziyaret ettim de değerli kardeşlerim, hayret ettim. Eline suyu aldı, içiyor, her yudumda besmele çekiyor, her yudumun sonunda elhamdülillah diyordu. Rabbim bize de bu istidadı, bu hali versin inşallah. Her yudumda, her lokmada hem besmele çekiyor hem de sonunda tekrar elhamdülillah diyordu. Hocam bu kadarını yapamayız. Yapabildiğimiz kadarını canım. Yani biz de işte hani adam olma yolunda ilerleyelim, terakki edelim diyoruz ya. Rabbim bize de güzel güzel mümin olmayı, adam olmayı, Adem olmayı nasip etsin diye dua ediyoruz ya. İşte adam olmanın yolu bunlardan, buralardan geçiyor. Ya yoksa işte dünya geçiyor, dünya günleri geçiyor değerli kardeşlerim. Dünya değirmeni hepimizi bir ayrı öğütüyor. Bir günde, bir günde işte ila daril baka, ahirete uğurlayacaklar. Rabbim hepimize hayırlı hayat, hayırlı ömür ve hayırlı akıbet nasip etsin inşallah. Evet, Rahman ve Rahim Allah adıyla. Estaizu billah. Elem neşrah leke sadrak. Muhammed'im, biz sana sadrini senin için yarmadık mı?
Ya yukarıda hatırlayınız Duha suresini, Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri teselli olunuyordu. Rabbimiz onu teselli ediyordu. Ma vedda'aka rabbuka ve ma kala. Rabbin seni asla yalnız bırakmadı, asla terk etmedi Muhammed'im. Sonra işte elem yecidke yetimen feava geliyor ayeti kerimeler. Yine devam ediyor. Elem neşrah leke sadrak. Muhammed'im biz senin sadrini yarmadık mı? Alimlerimiz diyorlar ki, müfessirlerimiz diyorlar ki, dedim ya sizin hatırınıza tefsirlerimize baktım. Buradaki asıl sadrin yarılması hadisesi Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretlerinin gönlünün genişletilmesidir. Rabbimiz onun Muhammedi sadrini öyle bir genişletmiş ki dünyalar ve ahiretler o göksün, o sadrin içerisinde. Ya dünyanın ve ahiretin nuru orada. Ama diğer o maddi ameliyata da işaret vardı da deniliyor. Yani ona da işaret vardır ayet-i kerimede demişler müfessirlerimiz. Teberrüken ben de kısaca izah edeceğim, aktaracağım inşallahurrahman. Hani çocukluğunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Halime annemizin yanındaydı. Bir gün geldiler arkadaşları, koşturdular. Ey Halime, arkadaşımız Muhammed'i tanımadığımız insanlar geldiler, yatırdılar, sadrini yardılar ve kalbini çıkardılar. Halime annemiz korkunç bir telaş ile koştu. Her iş bitmiş. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem biraz böyle rengi kaçmış, heyecanlı. Bağrına basıyor. Muhammed'im ne oldu sana? Ne oldu? Kim ne yaptı sana? Bilmediğim insanlar geldiler diyor. Sadrimi yardılar, kalbimi çıkardılar ve de getirdikleri bir tasın içerisindeki suyla kalbimi yıkadılar. Sonra oradan bir kan pıhtısı şeklinde küçük bir parçayı alıp dışarıya attılar. Aleyhissalatü vesselam'dan bu hatıra sonradan dinlenilmiş. İşte şeytanın insana vesvese verdiği, ivada bulunduğu efendim yeri oradan insanın kalbine girermiş. Şeytan o kan pıhtısından hortumunu atar ve insanı gaflete, o kötü düşüncelere, vesveselere sevk edermiş. Onu daha çocukluğunda Cenab-ı Hak Hazretlerinin izniyle melekler geliyorlar. Cebrail Aleyhisselam geliyor, alıyor ve atıyor. Onun için asla hayatı boyu tasallutta bulunamamış. Hatta diğer rivayetten anlıyoruz. Şeytanı da Aleyhissalatu vesselam'ın İslam'ı kabul etmiş. Çare yok. Alemlerin Yüce Rabbinin lütfu, ihsanı ve ikramı olarak O da İslam'ı kabul etmiş. Sonra ilk vahiy geleceğinde böyle bir hadise daha oldu. Kalbi Muhammed'i tekrar yıkandı. Bu biraz daha zayıf bir rivayet. Bir de miraca çıkacağı zaman aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretleri, melekler geliyorlar, Cebrail aleyhisselam. Ben diyor sallallahu aleyhi ve sellem hemen Kabe-i Muazzama'nın kurbundaydım. Hatim diyoruz veya Hicri İsmail diyoruz. Altınoluk'un altı o hilal şeklinde yerin olduğu yer. Oradaydım, böyle uykuyla uyanıklık arası gönül alemine yumulmuş bir haldeydim. Geldiler diyor melekler, sadrimi yardılar, göbeğimin altına kadar kalbimi çıkardılar altın bir tas içerisinde zemzemle yıkadılar ve kapattılar. Ya çünkü dünya hali Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin sıkıntılı hali, nübüvvetin, peygamberliğin meşakkatli hali, böyle miraca çıkacak hale istidadını daha da yükselterek kainatın efendisini hazırlamışlar. Rabbimizin huzuruna yükselmesi için iki veya böyle üç defa olduğuna dair rivayetler vardır kitaplarımızda değerli kardeşlerim. Ona işarettir deniliyor. Elem neşrah leke sadrak. Muhammed'im biz senin sadrini yarmadık mı? Yani evet yardık. Senin sadrini yardık. Onu yıkadık. Onu tertemiz hale getirdik. Risaleti, nübüvveti yüklenecek ve o nura makes olacak hale getirdik. Sonra miraca çıkacak şekilde seni hazırladık, nurlandırdık, bereketlendirdik. Burada alimlerimiz diyorlar ki değerli kardeşlerim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek kalbi şeriflerinin zemzemle yıkanması çok manidardır. Cennette daha kıymetli bir su olsaydı, babacığımın sohbetlerinde dinlemiştim bunu. Cennette daha kıymetli bir su olsaydı onu getirir onunla yıkarlardı. Madem ki Allah'ın Resulü'nün kalbi yıkanırken zemzemle yıkanmış, zemzemin üzerinde daha faziletli bir suyu artık bulmak mümkün değil. Onun için tavsiye ediyorum. Zemzemi bolca için inşallah. Cenab-ı Hak Hazretleri hepimize hacılar ve umreler yapmayı nasip etsin. Zemzemi de bolca içelim inşallahurrahman. Çünkü biliyorsunuz hangi niyetle içilirse odur. Ma zemzem lima şuribeleh. İman için için imanınıza takviye. İlim için için onun o niyet hasıl olur. Hikmet için hep güzel şeyler için içmeli zemzemi. Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kalbi şerifleri de zemzemle yıkanmış böyle. Ona da işaret var deniliyor bu sure-i celilede değerli kardeşlerim. Ama asıl diyorlar alimlerimiz, müfessirlerimiz, Cenab-ı Hak Hazretleri Resulullah'ın sadrini genişletti.
Yani öyle bir rahmet, öyle bir bereket, öyle bir ihsanda bulundu ki aleyhissalatu vesselama, gönlüne gelen, göksüne gelen, sadrine gelen, düşüncelerine gelen bütün dünyalı keder, düşünce, sıkıntı, elem, şu, bu ne varsa, korku, üzüntü ne varsa hepsini Cenab-ı Hak Hazretleri çıkardı o sadirden, o göğüsten ve de orası imanla, ilimle, hikmetle, nurla, feyizle ve bereketle dolduruldu. Aleyhissalatü vesselam onun için hayatı boyu bakıyoruz. Hiç dünya endişesi mesela taşımamışlar değerli kardeşlerim. Hiç. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir hadisede korkmamış, çekinmemiş. Acaba yarın nasıl olur? Hiç bunun derdini çekmemiş. Şu iş nasıl olur? <laughs> Yani değerli kardeşlerim, Rabbim bize de öyle neşeler lütfetsin inşallah. Yani biz bütün işleri kendimizin hallettiğini zannediyoruz. Kendimizin hallettiğini zannediyoruz ve de hayatımızı mahvediyoruz.